At değiliz, dikkat et.
Evet.
Aynen baba.
En şımarık hangisi? Geceleri uyumayan hangisi?
Uyumayan bu ya. Karışmasın.
Annesinin kıyafetlerine saldıran hangisi?
Ben.
Abur cubur en çok hangisi sever? Hangisi daha sinirli? Hangisi ebe gibi cevap verir? Hangisi büyümüş de küçülmüş?
Kötü kafamı.
<laughs>
Tüh Allah.
En çok dışarı çıkmayı hangisi sever? En, e, ders çalışmayı hangisi çok sever? En iyi çarpım tablosunu kim biliyor?
Baba! Ben Hadi hadi. Hadi anne.
Kim yedi yirmi dört Selena izler?
Ben, ben.
İkisini de batırabilme hakkım var.
Yani.
Ee, ders çalış deyince kimin uykusu gelir? <laughs>
Biraz önce para yapmaya çalışıyorlar ya.
En kuduruk hangisi?